Kıymetli kardeşlerim, challenge'larımıza challenge kattığımız bir gündeyiz. Polonya istediniz, alın size Polonya. otuz dokuz senaryosundayız. Alman'a karşı dayanacağız. Tarihsel oynayacağız. thirty minutes of hell başarımını alacağız. Ben daha önce bu başarımı aldım. Ben bu başarımı aldım. Ben başarımı nasıl aldığımı da hatırlamıyorum. Vallahi hatırlamıyorum. Bakalım bir şekilde yapacağız. Yanlış hatırlamıyorsam şuraya gitmiştim ya. Şu Fox'a gidelim. Şimdi şu defansa breakthrough veriyor, önemli. Bu da soft attack veriyor. Bunu da alayım. Oha, fabrikaya bak. kırk bir araştırılmış. Burada şunu alacağım. Lan her şeye buff var. Tamam. Şimdi ordularımızı hepsini seçiyorum. Hepsini şu çöp division yapıyorum. En sondaki. Şu üç tile'ı savunacağız. Komutana da veriyorum. Ee, en iyisi hangisi savunmada? Bu adamın offensive doctrine var. Bize defansif Kazimierz Sosnowski. Kendisini alalım. Şu beyefendiyi de alalım. Yine generallerden de bir infantry leader alalım. Ama bunun da max entrenchment'ı var. Uuu, bunu alalım o yüzden. Fabrika çok hızlı. Varşova'ya Fortress. Bir de etrafına Fortress. Şimdi bu ne? Tank kullanmıyoruz ki be dayıcım be. Aman bre kuzum. Demişsiniz ki abi Polonya ile Almanya'yı yenmek çok zor da yok arkadaşlar, aslında çok kolay. Yani bu senaryo için konuşmuyorum. Siz normal söylemiştiniz. Normalde şu Bohemia yolu mu ne var? Kral yolu. İşte Çekoslovakya alıyor, Macaristan alıyor, Avusturya alıyor, Litvanya falan alıyor. Zaten onları aldınız mı Alman ölüyor. Yani onu yaparak kendinizi kurtarabilirsiniz. Öyle zor değil. Şunu da alalım. Production efficiency'mizi yüzde üç arttıracak şirketi. Bunları da vereyim ya. Dakika başı yukarıda pop-up gelmesin. Şimdi burada tüfek önemli. Defans alıyoruz. Piercing ve hard attack alalım. Alman tanklarına dayanmamıza gerek. Aynı zamanda soft attack ve reliability de aldık. Konvoy basabildiğimiz kadar basalım. Yine soft attack, hard attack. Piyadenin içinde yok ama yine de alalım. Ee, tamam. Hemen şöyle çizelim. War ekonomiye geçeriz. Burada aynı zamanda infantry alacağız. Şu state'lerin hepsini patlatacağım. Bunların hepsini patlatacağım. Hepsini. Almanya'nın sanayisini ne kadar yorabilirsek o kadar iyi dostlar. Patlat kardeşim, patlat, kapat. Devamında alacağım advisor'lar bakıyorum. War Industrialist gereksiz. Captain of Industry gereksiz. Şu an için politik puanlarımızı biriktirebiliriz. Gelin bir bakayım şuraya. Eksik bir şey yok. Şimdi bu noktadan sonra şöyle yapacağız. Şu adamdan şunu sileceğim. Kendisini örnek veriyorum, İsveç'e verdik. Tamam. Şöyle planning debuff'ı içinde. Düzeltiyorum, buff'ı içinde. Kardeşim hamlemi yaptım. Allah, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Gap. Hadi quick gap. Kamera focus, kamera focus. Kadıköy gaps. Buradan war ekonomiye geçiyorum arkadaşlar. Extensive Conscription'a hemen geçiyorum ki bu manpower'lar topraklar bendeyken hemen alsın. Sonra bir de arkadan Spotify'dan müziğimi açtım. Ondan sonra zamanı akıt devam. Şimdi abi abi bokunu ben almadım. Şunların hepsini siz zaten training'i yok. Arkadaşlar şimdi mikro mikro oldu. Entrenchment olmuşlar mı? Hemen şöyle start office plan diyelim. İyice entrenchment'larını da arttıralım. iki numarada Gülbatur gidiyor. Army X P. Hadi bir tane daha gelsin. Static Warfare alacağız. Tak. Entrenchment speed yüzde on. Max entrenchment artı yüzde on. Al bakayım. Atak Maloya. Şöyle de yapalım. Abi abi ee, Unyielding Defender olabilmemiz için neyin olması gerek sende? Inflexible Strategist. Onu nasıl olacağız ya? Ha, bunu kazanacaksın trade. Oh my gosh. Kadıköy Gaps. Şimdi bir, bir tur daha fort basalım hemen. Ben unuttum ya. Bir seviye tek basabildik. Kadıköy Gap. Bu ağzıma iyi takıldı vallahi. Hemen şöyle planning'inizde kasın baba yiğitler. O saldırıyorsunuz he. Arkadaşlar bu noktadan sonra mikro adlı çalışmayı e, yapacağız. Ya bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Vallahi yapacak bir şey yok yani. Şimdi burada şu sol sağ sol sağ sağ sol ve sağ muhabbetleri var. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Bu beyefendi zaten şu anda bizim Mareşalimiz. Kazimierz Sos Sosun Knaus. Ya bunlar nasıl isimler bu Slavların, Allah iyiliğini versin. Bu beyefendiyi daha da kasacağız, seviyesini yükselteceğiz ki daha da iyi bir hale gelsin. Amacımız şu beyefendiyi şey yapabilir miyiz acaba? Army Regrouping varmış. Bu Genius mı? Expert. Recovery rate alalım ya. Strike yedik. Oo, mükemmel baba yiğit. Şimdi Desperate Defense çok sıkıştığımızda kullanacağız. Sıkışmadığımız müddetçe kullanmayacağız. Improved Worker Conditions yapabiliriz. Ee, factory output'umuzu arttırır. Üretim hattımız zaten çok sikko bir durumda hali hazırda. Ama benim burada en çok önem vereceğim war support. Çünkü Division Attack ve Defense veriyor Core Territory'de. Bu yüzde yüz olursa efekt olarak da yüzde on veriyor. You know dude, it's, it's something's perfect. Evet, görmüş olduğunuz gibi bunu da yüzde yüze yaklaştırdık. Sonra ne mi yapıyoruz? Sonra pastamızdan bir dilim alıyoruz. Burada Political Loyalty alabiliriz. Aldım gitti. Stability uçtu. Oğlum istediğiniz kadar vurun. Tüfek araştıralım. Entrenchment'ı da fullleyelim. Şimdi burada Left Chairman Focus'una gireceğiz ki bu sağ sol muhabbetlerini bitirelim. Havalimanına henüz düşmüyorum. Sıkıştığımıza düşeceğim çünkü havalimanı bombardımanı yapıp uçaklara da zarar verebilirler. Hugino Morinigo bu kim ya? Devam kanka, hoi dört devam. Ya şöyle yaparsam günde diyor ki kırk tane basıyorum diyor. Harbiden basıyor lan. Kaynak yok diye basmıyordur sandım da yok, basıyor harbi. Beni var ya hayatta itemezsiniz Almanlar. Hayatta. <laughs> Sen onu unut ihtiyar. bir nokta yedi milyon Alman öldürmem gerek. Galiba, dur bir bakayım. Evet, dediğim gibi ben bu başarımı tamamlamıştım. bir nokta sekiz milyonmuş, özür dilerim. bir nokta yedi milyon mevzusunu videoyu izleyen sevgili Mustafa hatırladı. Mustafa, o günü unutmuyorum Mustafa. Şimdi burada şunu alabiliriz. Supply Combat penaltısı yememek adına ama biz zaten yemiyoruz. O yüzden burada istiyorum Planning Speed alayım. Yani aslında bir harekette de bulunduğumuz yok ama Max Planning'i ne kadar arttırabilirsek o kadar iyi. Şimdi bu birliklerin içinde bir bakayım. Aha, Gaps. Kürek yok. Şunu araştıralım hemen. Biraz defans çakalım, gidecek gibiyiz. Aynı oğlum Varşova'ya. Şöyle ki organizasyonları iyi olanları da fight'a alacağız. Bir Desperate Defense'ı patlatalım arkadaşlar. Desperate Defense'ın verdiği yüzde elli Entrenchment Speed, yüzde yirmi defans. Çok iyi. Way way O P.
As you can see. Country yüzde otuz beş diyor. Şu anda bu country yüzde otuz beşin yüzde yirmisi zaten o. Şimdi burada maintain the dictatorship'e gideceğiz. Bu sağ sol mevzularındaki debuffları kaldıracak. Çünkü bakın burada Recruitable Population Factor'a ve War Support'a verdiği debuff'ı görüyorsunuz. Şimdi çok fazla fort yaparsanız da A I saldırmıyor bu sefer. Bize çok saldırması gerek. O yüzden fort limitini de belli bir tarafta tutmamız gerek. Ama aynı zamanda da fort'u iyi basmamız gerek ki itilmeyelim. Harbiden çok gıcık bir achievement'tı. İnşallah bugün tekte tamamlarım. Bugün tekte tamamlayamazsam video bayağı defalar kez kayıt alacağız gibi duruyor. O tüfeğin production efficiency'si artıyor yüzde üç. Bas kardeşim bas. Sürekli böyle piyadeye kaydıracağız mikro ile. Şimdi bu noktadan sonra prepare for the inevitable. Bakın bu bize exiled olarak manpower veriyor. üç sivil iki military burada veriyor. Devamında fighter veriyor. iki military daha veriyor. Manpower veriyor base olarak. Yine burada beş sivil veriyor. Ve bunlar off map veriyor. En güzel yanı da bu. Bir sürü bize off map veriyor. Ve en güzeli de The Long Push Home. Bu core atak ve core defans yüzde yirmi veriyor bir yıl boyunca. Bu mükemmel bir şey. Aynı zamanda off map fabrikalarda yine o şekil mükemmel. Lan zorla iki yüz on bin mi kaybettiniz? Durum kötü, gidici gibiyiz beyler. Run fail gibi. Adamlar şehre vuruyor, bana mısın demiyor ya. Engineer Company yine araştırmaya devam edebiliriz ama şu anda süresi çok. En azından şu radarı alalım. Artı bir koordinasyon veriyor birliklere. Base. G D B'den devam. Şu her şeyi bir düşelim. İtilmek üzereyiz. Bir de anti-air basayım. Alman kesleri içimizden geçiyor. Lan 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 lan. Gidiyordu ha az kalsın Varşova. Daha iyi tüfek geldi. Bas kardeşim bas. Şuradan hemen beş sivil alayım. Lan zorla iki yüz altmış sekiz bin mi? Oha. Bayağı uzun olacak. Kameranın da şimdi. Desperate Defense daha gelirse çok rahatlatacağız ya. Mikro mikro oluyor ya. Vallahi böyle bir şey yok. Aynı zamanda bir tane daha ajan koyduk. Bu arada grafik modumu da evet geri kurtardım. Grafik modunu soruyorsunuz. Paylaşım açık değil. Ama diğer modlar Discord'da gelin, linki var. Bak Varşova gidiyor ha. Manuel yönetmeyeyim, bir şeyle vereyim dedim. Ben kendim mikromu yaparım abi. Allah razı olsun sizden. Lan çabuk gidiyor. Vallahi gitti. Allah. Ha, iki dakika line'a verdik, öldük. Next run'dan devam. Yani yine Mister Win-Win. Bunları araştırabiliriz tabi. Dümdüz piyade olduğu için çok da elleşmek istemiyorum. on iki bit piyade. Aa, Sovyet-Fin Savaşı başladı. Çok iyi. Özellikle Almanlar Med tankını nehirden vuruyordu sabah beri ama şimdi hareket ettirdi. My Shomagus. Piyadelerin içi boşalıyor. İyice boşalsın. Anti-air'da düşebilirsek daha da rahatlayacağız. En azından bombardıman uçaklarını çekseler yine yeter. Çünkü fortları kırıyorlar, sürekli tamir ediyorum. Şurada Army Experience Gain'i alacağım. Aynı zamanda Land Doctrine'e indirim veriyor. Urban kastılar hemen. Çok iyi. üç komutan da urban kastı. Mükemmel. Improve Expert alabiliyor. Çok iyi. Hemen alalım. Oyunun en O P general trait'lerindendir. Topraklardaki movement'ınızı yüzde on arttırır. Bu generalimizi alabilmiş mi? Çok iyi. Alabilen tüm generallere verelim bunu. Guerrilla Fighter da güzel ama başka trait'ler için slot harcamak istemiyorum açıkçası. Çünkü aklımda daha efektif trait'ler var. Özellikle stability yüzde yüze yaklaştırınca buradan çıkarıp Theater Training'i alacağım. Daha çok kasabilir. Bakalım neler kasmışlar. Infantry Leader. Evet, Infantry Leader kasmışlar genelde. Yani Inventive Leadership alınabilir. Trickster verir. Çünkü Trickster'da şöyle ki buradan alacakları için zaten aslında Trickster'da almış olurlar. Çok da bir ihtiyaç yok. Commando veya Naval Invader'a da ihtiyacımız yok. Çünkü hem Special Forces'ımız yok hem de Naval Invade yapmayacağız. E, Meticulous Preparation da alınabilir. Planning ve Logistics'e buff veriyor. Planning'in yüksek olması daha iyi, daha yüksek statlara sahip olmamız anlamına gelir. Ama galiba çok basic gidip Tenacious Defense alacağım. Hem General'in hem de Mareşal'in savunmasını olabildiğince arttırmaya çalışacağım. Galiba şu an için en iyisi bu. Eğer bu run bir daha bozulursa aklımda bir sonraki run'da bambaşka bir fikir var. Onu da anlatacağım sizlere. Bu arada videolarda da dikkat ediyorum. Eskisi gibi enerjik değilim. Evet, farkındayım. Ama çok yoruluyorum dostlar. Harbiden çok yoruluyorum. Ee, nasıl denir? Yani iş harbiden yoruyor insanı. O yüzden anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Complete Plan West'e gideceğim. Tamam. Complete Plan West'in şöyle bir özelliği var. Şimdi bu bazı bölgelerde bize buff verecekti. Henüz gelmedi. Niye? Kaldırdılar mı acaba bunu? Decision'lar bölümünden savunma bonusu veren bir şey geliyordu. Plan East'te Allah Allah. Neyse biz şu bildiğimiz fokuslara bir gidelim. Kesinlikle Ambusher. Max Entrenchment artıyor. Kesinlikle Ambusher. Çok iyi oldu bunu alabilmemiz. Biz bu adamı da kullanırız, onu da söyleyeyim. Yani Ground Mission'lar olabildiğince zayıfladı. Sıfır şu an. Hatta havayı sarılıyoruz. Sebebi anti-air sağ olsun. Dediğim gibi anti-air böyle O P bir mevzu gerçekten de. Karşı tarafı demoralize ediyor. Karşı tarafı bir nevi demolish ediyor. Size bir şey yapamıyor. Şimdi hemen şöyle şuraları bir itelim. Vazgeçtim. Durun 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 durun. Bizim herhalde onlar durdu. Biz saldıralım da. Yok abicim be. Saldırıyorlar hala. Hatta tank falan getirdi. Dur bakayım. Oha, dört yüz yirmi bin kayıp. Çok iyi. Paris düştü. Şu an Alman bize fokuslanacak. Geçmiş olsun. Olabildiğince dayanmamız gerek. Ya en azından fokusta şuraya kadar falan gelebilsem çok iyi olur. Bu da veriyor buff evet ama alalım. yüzde on defans, yüzde on defanstır. Çok güzel kardeşim. Keep, keep going on. Saldırın. Devam. Devam ki. Yeni advisor'lar gelmiş. Ne diyor? Special Forces Attack ve Defense. Ne diyorsun ya? Stability. Aa, bunu alayım. Şuradan da Tenacious Defense alacağım beyler. Generaller olabildiğince savunma kalsın. Bir Ambusher general daha. beş yüz savunuyor. Çok iyi. Varşova'da şu an üç anti-air var. Oha, dördüncüyü basacağız. Oh, saldırmamış. Saldır. Enayiler saldırıyor vallahi. Durmak yok. Yola devam. Saldırın. <laughs> Biraz manalı söyledik ama sonra hayır olsun. Ajan aldık tekrardan planning. Desperate Defense hakkımız hala duruyor mu? Yok, gelir ama birazdan. Yanlış bilmiyorsam bir yıl içerisinde yenileniyordu arkadaşlar. Olabildiğince akıllıca kullanın. Gerekmedikçe kullanmayın yani kesinlikle. Dedim ki Alman tüm gücüyle şu an bize geldi. Yani yere bize kes yedirtmesek bile yeter anti-air'la. Kes yedirtmemek biraz zor da en azından bombalanmasak. Seviye beş olacak birazdan. Seviye beş olması demek statların daha da yükselmesi demek arkadaşlar. Mareşal seviyesi yüksek olan atanır. General seviyesi düşük olan. Neden? Çünkü generalin çok trade kasması gerekiyor ve Mareşal beş seviye oldu. Varşova'yı birazdan fullleyeceğiz. Daha sonra da Lodz'u fullleyeceğiz. Almanlar <laughs> Birliklerin içi bomboş. Şu an vurmuyorlar. Tekrardan biz bir entrenchment fullleyelim. O full entrenchment. Vur baba vur. Vur baba vur. Fort arkasında full entrenchli birliklerime vur. Oh sekiz yüz yetmiş bin. Bu iş oldu bildiğin gençler. Koordinasyonumu oradan bir aldım. Bir seviye koordinasyon aldım. Bir seviye daha koordinasyon alacağım şimdi. Burada şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bakın aslında denenebilir. Nasılsa bu da çelik istiyor ya arkadaşlar. Yani bundan da basabilirsiniz. Şu anda zaten yirmi yedi bin tüfek var. En azından yere kesiyememeniz adına anti-air basılabilir. Anti-air çünkü biliyorsunuz sadece çelik istiyor. Başka bir şey yani tank sende isteseydi o yüzden basamazdık. Zaten artileri basmamamızın sebebi de bu. Çok iyi. Şimdi burada infiltration bölümüne gidebiliriz. Normalde piyade için gidilecek yol budur. Ama ben max planning almak istiyorum. O yüzden buraya gideceğim. Çünkü ben aynı zamanda iteceğim de. Şimdi diyelim ki şu tüm piyadenin içerisine anti-air koyduk. Ne kadar isteyecek? yirmi diyor bir piyade için. altmış dört çarpı yirmiden yüz yirmi sekiz. yüz otuz diye gitsin. Şuradan ajanlığı biraz daha geliştirelim. Şu Roman Abraham bir seviye daha atlarsa yeni Infantry Advisor'ımız kendisi olacak. Come on Jeffrey, you can do it. Şimdi biz bin iki yüz tane anti-air basabilecek miyiz acaba? Zor. Özellikle de kaynak açıklığından dolayı. Ey Amerika! Marketi bir açın ya. Free trade. Ey Sovyetler! Adamlar size vermedi ya Polonya'yı ya. Dal dal da bir milyon oldu. bir milyon Polonyalı. Düzeltiyorum. Ee, Polonya ordusu bir milyon Alman öldürmüş. Almanlar da yüz elli bin Polonyalı. Hemen şehit anıtı dikin. yüz elli bin kişilik Polonya şehit anıtı. Lan yüz elli bin ne büyük sayı ya. Acaba realde kaç kişi ölmüştür Polonya Savaşı'nda? Bileniniz varsa yazsın mutlaka. Bazen kamerayı böyle yaparken yakalayabilirsiniz beni. Onun sebebi şu arkadaşlar ki doğrulduğumda kameranın dışına çıkıyorum. Işık kaydığı için kamera bozuluyor. on F P S oluyor. Tekrar elimi hızlı çevirince altmış F P S'e geri kilitleniyor. Evet, full seviye anti-air bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Rahattayız arkadaşlar. Rahattayız. talentlenus bu işi çözdü sizler için. Full seviye bir radar basayım bir de. Elias. Hu, kara köpek seni, biraz uçak getir be. Şöyle C T R L right click yapalım. Burayı vuracağız ama itmeyeceğiz. Nasıl yapıyorduk lan onu unuttum ha. Allah Allah, hatırlayamadım şimdi, bir saniye. The long push home. Bunu şimdilik almayalım. Sıkıştığımızda alırız. Lan yine yere on kez vuruyorlar. Allah Allah. Bakın C T R L right click ikona tıklarsanız bu normal gidiyor, Allah Allah. Heh, al line'ı çizince olmadı. Şöyle support atak bura bura bu adamların içinde boşaltacağız gibi duruyor. Oha, bu nasıl ajanla? Bu adam aynı zamanda generaldi, ben hatırlıyorum. Evet, Witold Pilecki. <laughs> Vay ulan vay. bir nokta bir milyon. yedi yüz k daha kesersek bu iş tamam. Troşki G G. Bakalım Barbarossa başlarsa belki iteriz bile. bir nokta iki milyon. Bir altı yüz k daha kesersek o iş tamam. Allah! Sovyetler Macarlara mı savaş açtı? Ne? Alman defansif savaşa mı girdi? Hmm. Hmm. Minecraft köylüsü gibi olmaya başladım. Hmm. Bakın şimdi. Bakın bakın ne yapacağım. Siyam Aksis'e mi katıldı? Ne? Allah Allah. Aha. Bir saniye gençler. Siz şuraya, siz de şuraya. Yavaştan paket denemelerine girişiyorum. Şöyle ki bir bu tile'ı bir de bu tile'ı alarak şuradaki birliği normal öldürme. Lan havayı yeşilledim. Ulan Ali abi. Ulan Ali abi havayı yemiş la. Lan şuna bir bak. Şuna bir bak. Allah'ın lütfudur abi buraya. İt onu Ali abi. Vur onu Ali abi. Bitir onu. Parçala. Parçala. Parçala Ali abi. Lan nereye Değilsin? Eşşoğlu eşeğin oğlu. Nasıl lan? Lan lan lan. Adam yedi atak oldu anana avradı. O oradan kaçtı, o orayı hala alamaz. Vay sizin tutacağınız memleketin. Geri dön, geri dön. Ha buraya bak yeğenin uşağı. Babacım sen ne oldun öyle ya? Sen infantry expert al bari. bir nokta üç kaldı beş yüz. La gelsenize şu taylar Almanlar. Allah, Sovyet yamuluyor beyler. Tak tak. Line attack. Kardeşim bize mikro yapma izni ver. Almanlar yine bizim etrafımıza asker getiriyor. Şöyle bir şey yapacağız. Koş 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 koş. Geri çekil, geri çekil. Bunlar bu tile'ı niye almıyor ya? Körebe oynuyoruz ya. Ulan havayı biz aldık ya. Ulan inanabiliyor musun? La bu nereye gitti? Ya bu Laz aksanı nereden geldi? Allah Allah. Lazlarla da hiç anlaşamam ama Lazlar da beni çok sever. Ya o, ama o Lazların toprakları, o Ovid falan yazın gittim ayıptır söylemesi. Ne güzel topraklarmış ya. On numara yer ya, on numara. Cennet vatan kelimesi harbiden oradan çıkmış olsa gerek ya. Bir hava var agalar, adamın beynini ağrıtıyor. O kadar ki saf oksijen. Biz gaz türbünü solumaya... Gerçi ben olduğum yerde de sıkıntı yok da. Yani İstanbul'da yaşayan bir adam oraya gitse var ya, bakın minimum on sene ömrü uzar. Minimum. Şimdi şuraya bir uçan helikopter saldırısı. Şu iki division bizim olacak Allah'ın izniyle. Çabuk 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 çabuk. İkiye mi düştü? Onun avradını. Hop. Öldür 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 öldür. Yaşamaz yaşamaz yaşamaz. Vur X Kral T R vur kardeşim. Kaç oldu baba? bir nokta üç. Devam ki. Bunu yarım saat içinde mi yap diyordu ya? Aynen. Ama genelde oluyor bu. Madem öyle artık line attack vakti geldi ya. İrili ufaklı yapalım mikrolarımızı. Ana buradan da mı şey alabiliyormuşuz? Abi adamlar geri gelip almıyor toprağı. Bu ne iş ya? Ha saldırın şöyle hadi bakayım. bir nokta dört milyon hadi lan dört yüz bin kaldı. Şöyle şuraları alsam buraya vurma yok. Bak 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 Varşova'ya nasıl saldırıyorlar bak. Varşova'nın bağlarında bahçelerinde sizin ben ananızı birdir bir oynarken. Şöyle tüm tile'lara bir vuralım bakalım itebildiğimizi itelim. Ya buralarda kırmızı vuruyoruz ama yapacak bir şey yok. İlerleyin beyler. Burada özellikle Varşova'ya dikkat edelim kafi. Beyler geri çekiliyoruz. Japon Malaya çok iyi. Dalın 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 dalın. Aa İngiltere. Aa United States of America. Tabi tabi tabi. bir nokta beş üç yüz kaldı. üç yüz. Seeking the S S Tolton. S S Tolton ne ya? What the fuck? Şimdi şöyle şunlar şuna tekrardan bir saldırış ki. Uçan akrep saldırısı. Şu Alman Division'ını paketi almak istiyorum. Tamam bak şimdi. Vur kardeşim şuraya. X Kral T R Zinho. Aldın mı? Çok. Çok. Muhteşem. Muht. Lan ne oluyor oğlum? Yine gelen geliyor. Brezilya Joint who? Ha. Lan hadi lan. Şu tankı alsam yine yeter ya. Burada yoksa yoksa bir otuz k vardır. Veriyoruz lan hadi lan. Dur kaçma. Kaçma. Türk polisi yakalar. Kaçma. Kaçma. Hain seni. yüz elli beşi ararım. yüz elli beşi ararım. Şunlar şuradan bir geçsin de. Şurada büyük bir curcuna olacak gibi geliyor. Çabuk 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 çabuk. Allah'ın adını verdim ya. Sıfır organizasyon ya. Ya sıfır organizasyon. Ben önce tıkladım. Senin Allah'ın var mı lan Paradox? Ya çıkardı tüm division'ı ya. You fucking. Git dayı git babanın öz tarlası la. La ben önce tıkladım la. Burada nehir mi var görmüyorum da. Ah, political loyalty. Koy koy. Kaç tane division varsa hepsini getirelim lan. Kaşmer. Otur yerine. Rating bir nokta altı iki yüz mü kaldı? Arkadaşlar artık Baba Finyo delirdi.
Line attack! Yetişin ya ümmeti Muhammed. iki yüz K Alman kafirini ıslah eyletmem gerek. Allah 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 nidalarıyla cenk ediyoruz. Müslüman Polonyalılar. <laughs> Aa, bu tamam. Bu kadar fabrika verebiliriz. Okey. Kardeşim sen e, saldırı komutanı, sen kavalri komutanısın. Sen, sen hepiniz komutansınız değil mi? Sana bunu da alamayız. Ofensif doktrin lazım. Sen oyunun başına defansif doktrin olarak geldin. Bu kara köpek seni. Beyler siz şurada kalın. Siz beşiniz sadece Varşova'yı korumakla yükümlüsünüz. Ve Omza. Trade Connection. Kardeşim uçakla atsın. bir nokta yedi K olana kadar durmaz bu line attack. Ben söyleyeyim. Bir decision vardı eskiden ya. Onu yapabiliyorduk. Onun sayesinde tile'lara tıklayıp itebiliyorduk dostlar da galiba onu da kaldırmışlar. Şu kırmızı baloncukların olduğu yerler vurmayalım boşuna. Beyler çabuk geri çekilin. Topuk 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 topuk. La Allah'tan korkmazlar. La bir tüfek ver kill. Tüfek yok. Vay, vay be. Demek öyle. Ya sen de olmasan Franklin Delano Roosevelt biz ne yapacağız ben bilmiyorum ki. E, sekiz bin yüz tüfek açını Amerika'nın göndermiş olduğu yedi bin tüfek artı bizim yapmış olduğumuz üretim bandıyla tamamlama gibi bir fikrim söz konusu. Tamamladıktan sonra tekrardan bir nokta yedi oldu mu? bir nokta yedi olmuş. yüz bin kaldı arkadaşlar. Tam detayını göremiyor muyuz? Bekleyelim şöyle biraz. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Biz eski tüfekleri ürettikçe üretim bandı kötüleşiyor. O yüzden baba gidiyor en eski tüfeği üretiyor ki üretebilsin. En azından günde sekiz tane de olsa üretiyoruz. İsmet Bey nasılsın ya? Allah'ım esirgesin. Ya bize bize tüfek. E şimdi su borcun ödemez. Ondan sonra fatura yatırmaz. Ondan sonra anladın mı? Baylar bize tüfek lazım ya. Şöyle ne varsa elde avuçta. Az çok demeyelim boş geçmeyelim abilerim ablalarım. Az çok demeyelim boş geçmeyelim. Bin tüfek. Şimdi arkadaşlar şöyle bir dilencilik yaptık. üç bin de Moğollardan gelen var. Ona yanlışlıkla yes yes okey dedim. Yani kısa günün kârı word. Anladın mı? Hep söylüyorum dilencilik kazandıran bir meslek şu anda. Ben çalışıyordum çarşının en işlek yerinde. Bir kadın geldi bir gün yaşlı başlı böyle. Teyze hoş geldin dedim. Oğlum dedi şu paraları tümleteceğim. Paraları tümlet. Teyze dedim sen ne iş yapıyorsun? Az çok anladım. Oğlum dedi topladıklarım dedi bunlar. O günün parası benim bir askeri maaşım. E, şey günlük askeri maaşım. Günlük doksan T L'ydi. O günün askeri maaşı. Kadın o gün gün içerisinde kazandığı üç yüz T L'yi bana tümletti. Lan arkadaş. Ne zoruma gitmişti. Odur budur. Nerede dilenci görsem para verme, vermeyeceğim diyorum ama bazen insanın işine dokunuyorlar. Cebimdeki son bir lirayı da <laughs> onlara veriyorum. Neyse iyi tüfek geliyor ama bize ha. Yine iyiyiz. Az kalsın Varşova gidiyordu beyler. Kalbime iniyordu iki üç dakikalığına. Ha ulan ben biz, biz bir nokta sekiz sandım. Sovyetmiş. Atak Maloya. Hadi beyler bu son kurşun. bir nokta sekiz yapın şunu evlatlar. Savaşın. Savaşın çığlıklarını Alman halkına hissettirin. bir nokta sekiz ya. Çok bir şey değil ya. elli k falan kalmıştır şimdi ona. Tak vur şuraya. Line attack.
Allah'ım neydi günahım? Evlat, evlat. Yani şu anda evinin tüm rızkını kaybetmiş bir babanın evladıyla <laughs> yaptığı son konuşma gibi. <laughs> Biraz duygusal bir insan olsaydım herhalde ağlardım şimdi ya. Vallahi ağlardım ya. Yani az mübarek Ramazan ayda ağzımı bozmayacağım. Tekrardan bir nokta yediye gelene kadar <laughs> videoyu keseceğim. Tekrardan bir nokta yedi milyon yap. Of, bir nokta sekiz milyon yapınca bitecek. Geçen run daha iyiydi. Bu run biraz zor. Niye bilmiyorum. Zordan kasıt şöyle. Ya aldım istüleni. Allah Allah. Alman Stalingrad'a falan girdi. Bakü alacak birazdan. Bir de Manpower Reserve'ımız erken eridi. Service by Requirement'a geçtik. Bakalım vuruyorlar. Vurdukları süre boyunca bekleteceğim. Şu line attack verdim. Herhalde bug'da oluyor. Line attack verince bana çok fazla saldırmaya başladılar. Desperate Defense aldım. Last Stand'e spamlıyorum. Ya alacak gibiyiz bakalım. Vurup vurup duruyorlar, hadi bakayım. Bunlar, ha, hepsini. Spamlayabildiğimiz kadar spamlıyorum. Ya bunu az önce seyrettim. Başka bir yol. Bir lavuk var. kırk dörtte bitiriyor ama baya baya glitch yapıyor. Baya exploit yapıyor. Biz de yapabilirdik de exploit de yapmak istemiyorum ya. Exploitsiz yapanlar da varmış. Çünkü ben de exploitsiz yaptım yani ilk yaptığımda. Ama yapsaydık daha kısa biterdi yani. Daha hızlı biterdi pardon. Şuraya sürekli saldırıyorlar. Özellikle Almanların ilk saldırması önemli ki Bakü'yü kaybettiler. Allah. Şu bizim havayı da kaldırayım. Havaya yeşillenince durdular mesela. Bak havayı hemen indirdim, hemen vurmaya başladı. Biraz daha takviye birlik getiriyor Almanlar. Biraz cepheyi genişe yaydım ki sürekli bana saldırsınlar. Aa ulan sandım biz yine yine sandım biz bir nokta sekiz yapmışız. on kat tüfek açığı var. Yine müthiş dilenme Almanlar gönderiyor. Gelmiyor mu bu bize ya? Hadi bir nokta sekiz olduk olacağız hadi. Arada şöyle tıkladım gönderdim vesaire ama çok yemiyor yani. Hadi kardeşim vurun ya. Aha da bir nokta sekiz milyon. Başarım aldığımız için tabi bir daha gelmedi. Normalde şöyle başarım şurada göstereyim sizlere. Aa gösteremem. S S'ini gösteririm. Of sonunda üç kere sıfırdan başladık run'a. Zor oldu. Harbiden yordu da adamı. Ama bir nokta sekize böyle tamamladık. Bir de bunu en zoru şuydu. otuz dakika içinde tamamlamaktı. O yüzden bir an daha attık. Şu an otuz dakika içinde tamamladık ama oyun bayağı hızlı aktı zaten. Dediğim gibi bayağı uğraştım ya. Like atarsanız çok sevinirim. Ben video buraya kadardı. Polonya istemiştiniz. Polonya oynadık. Özellikle de thirty minutes of hell başarımını istemiştiniz. Onu yapmış olduk. Dediğim gibi ben başarımı daha önceden yaptığım için yapmış olduğum başarımları bir daha yapmayı sevmiyorum ama Polonya ile ilgili Discord kanalı üzerinde üç dört tane ticket açılınca abi Polonya Polonya, ben de dedim hem bir Polonya videosu çekmiş olalım hem de bir başarım tamamlamış olalım ki sizler için seyir zevkinin yanı sıra bir de aynı zamanda şey olsun. Nasıl yapacağınıza dair bir başarım tamamlamak için bir tutorial gibi bir şey olmuş olsun. Ki bence öyle de oldu. O manaya da geldi. Seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Esenlikler dilerim.